Seviyorum. Ama sanatçı ruhum.
Selam millet, Berk ben. Kanalın çok fazla takipçisi olmadığı için zaten muhtemelen herkes benim Berk olduğumu biliyordur.
Yani ezberlemişler.
Değil mi? Niye müziğin sesini arttırdılar peki biz videoya <laughs> başladıktan sonra?
Bu bir şey.
İşaret mi?
İşaret.
Bu bir işaret mi?
Tabii.
Biceps triceps yapacağız. Geçen hafta Ascending Reps'le başlamıştım. Hoşuma gitti. Ama sana tattıramadım bu hissiyatı. O yüzden bugün tattıracağım. Merto.
Olur, olur.
Yani bugünkü antrenman sana özel.
Sevindim.
on dörtlerle başlayacağım. Zaten şey yani ağırlık arttırma azaltma falan yok da. Abi bir on dört bir on iki bu ne ya? Neye göre dizmişler acaba bunları? on dört kilo. üç beş yedi on on yedi beş üç. Piramit şeklinde ascending reps. Başlayalım. İlk hareket bitti. <laughs> Bu kadar. elli tekrar toplam. Ascending reps'in faydaları. Yani elli tekrar üst üste normal şartlarda yaparsın ama bu denli etkili olmaz, o yüzden e, Ascending reps'le özellikle kol antrenmanlarına başladığımda çok verimli hissettim, pump hissettim. O yüzden de antrenmana bugün böyle başladım. İkinci harekette görüşürüz. <laughs> İkinci hareket son set. yirmi bir metot cable curl. Ez barda. Yapıyorum hareketi. Çok şey yapmayayım. yirmi bir metot şöyle yapılıyor. yedi tane aşağıdan ortaya, yedi tane ortadan yukarı, yedi tane de tam yapıyorsun. Son üç dört tekrarda da kası yukarıda iyice kasıyorsun, sıkıyorsun. Başlıyorum. bir, iki, dört, beş, altı, yedi. Durdum ortada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi tam. bir, iki, üç, dört, sıktım. beş, sıktım. altı, sıktım. Sıktım. Yavaş negatif. Hayvan gibi pump oluyor yani, ne diyeyim. Evet. Diğer harekette.
Tam Beast Mode.
Evet. Üçüncü harekette görüşürüz. Üçüncü hareket. Son set hammer curl. Fantastik bir durum yok. Normal hareketi yapacağım. Sonları biraz kaçtı. Ama güzel oldu. Hissettim ben. Hissediyorsan problem yok değil mi Berko?
Yani.
Kameramana laf söylemiyorum. Ama o da şeyi görsün yani. Neyi görsün? Kameraman odaklanamıyor zaten. Odak problemi var bugün kameramanda. Antrenmana odaklansa daha güzel olacak. Cheating yapacağım şimdi. Yeter. Öldü zaten. Evet. Üç hareket. Biceps bitti. Ee, hareketlerin fazlalığı değil, hareketlerin nasıl yapıldığı, hangi metotlarla yapıldığı antrenmanın kalitesini belirler. Biz Eccentric Reps'e başladık. yirmi bir metot kullandık. Daha sonrasında regular biçimde hammer curl yaptık. Son seti de cheating yaptık. Ve inanılmaz bir verim aldım ben şahsen. Sen nasılsın?
İyi, şu an telefonu tutamıyorum. üç yüz gram falan telefon.
Yani düşününce demek ki şu ana kadar verimli gidiyor. İyi gidiyor. Triceps'e görüşürüz. Bitireceğim dedim, bitiremiyorum oğlum. Canım biceps yapmak istiyor, ne yapayım? Biraz izole ha. Şöyle sıka sıka.
Üste tutacağım burada. Bunun da şey detayı o. Üste kaldıracağım. Kendini bu tarafa vereceksin ki dengeyi sağla. Tek taraflı yaparken. Atmadan, boşluksuz. Mantıklı çünkü. Evet. Sıra sende Merto. Çok mu ağır olur lan bu? Ha? Bir süre sonra gelmez artık herhalde bu oğlum.
Gel.
Ben azaltıyorum.
Hassas tartı gibi.
Abi bileceksin kendini ya. Sonra yalan yanlış şey yaparsın. Neyse. One arm triceps cable extension. Ascending reps metoduyla. Yine üç beş yedi, on on, yedi beş üç piramit. Sevdik piramidi. Buradan devam. Hadi bakalım ya.
Sağ sola değişince ışık birinde az birinde yüksek oluyor.
İşte abi o yüzden senin farkın yani. Sen burada farkını konuşturacaksın.
Şu an konuşturdum.
beş. Diğer tarafa geçiyorum. Şimdi ışığını ona göre ayarlayacağım mesela sen. O arada hemen tık tık oynayacaksın onunla. Biz sana bu yüzden para veriyoruz Mert.
Para değil, Amerikan spor.
Ya işte neyse. O da para sayılır.
Ne Netflix?
O benim Netflix'imden bütün Türkiye faydalanıyor sanırım ya. Dava açacak Netflix bana.
Bunun için şey yasa geç şey yapıyormuş ya, uygulama çıkartıyormuş ya.
Benim yüzümden oldu.
Senin yüzünden olmadı.
Abi Kocaeli'nden falan açıyorlar benim Netflix'i ya.
Ben vermiyorum şifreyi vallahi. Kim verdiyse artık.
Kameramana bak, ışık beğenmiyor ya. Abi ışık senin işin. Bunları sen ayarlayacaksın. Ben mi söyleyeceğim ya?
Ver video şey kamera makinesi var. seksen beş milyarlık.
Oğlum onu zaten alırsam kendi kendine çeksin yani. Of, fena vurdu be. Bunu yapın ya. <laughs> Vallahi triceps'e bununla başlayın.
Şu an soğuk.
Ambiyans. Kedi değil o, Ebru. İkinci hareket son set. Alna pres yapıyoruz. Ha? Alna pres değil mi bu? Evet, French press, body weight, French press. Body weight French press nasıl olur? Böyle olur. Gösterelim. Long head için çok iyi bir egzersiz. Triceps'in long head'i için çok verimli ve efektif bir egzersiz. Neyse, çok tatava yapmadan sete gireyim ben. Böyle sıktığın zaman long head sıkamıyorum şu an. <laughs> Güzel gözüküyor ama yani. Çok da güzel hissettiriyor. Ağırlık kullanmaya gerek var mı? Varsa sen söyle ya.
Gerek yok.
Ya bu kadar abi. Ne yapman gerektiğini bileceksin. Gir bakalım sete. Kolu çalıştırmak için atmadan ilk önce nizami olarak düzgün bir şekilde hareketi icra etmen lazım. Göğüs önde.
Çok işe yarıyor. Antrenmanı bu tipte yaptığın zaman hareketin etkisini olumlu yönde oldukça arttırıyor. Kası tüketiyorsun. Tamamen tükeniyor kas. Bu da verimi arttırıyor yani. Kol çalışmak için, kollarını büyütmek için bu şekilde çalışman lazım, tüketmen lazım ve şimdi şöyle bir şey var. Cheating metodu kullanılır mı? Evet, kullanılır. Kullanılmaz değil. Cheating metodunda patlayıcı kaslarını, kırmızı kaslarını aktive edersin. Bu da yine kolunun hacim kazanmasında önemlidir. Triceps için de biceps için de. Ama beyaz kaslarını, yani normal normal kaslarına, normal biçimde de hareketi yapman gerekir. Beyaz kaslarını da çalıştırman gerekir. Kırmızı kaslarını da çalıştırman gerekir. İkisi de, yani ikisi aslında bir bütün oluşturur. Partial reps yapmamızın sebebi de o. Normali bitiriyoruz. Artık partial reps'te kırmızı kasları aktif ederek sıkıyoruz. Bu şekilde kol antrenmanını bitirdik. Bitirme, yani kol antrenmanını bitirdik. Forearms'a geçeceğiz. Forearm'a geçeceğiz. Sonra da biraz kardiyo yapıp günü tamamlayacağız. Sıra sende Merto. Kol antrenmanlarınızda forearm'ı eksik etmeyin arkadaşlar. Forearm bisepsinizin de, tricepsinizin de kuvvetlenmesinde etkilidir. Hatta sırtınızın, göğsünüzün. Çünkü size iyi bir kontrol sağlar ve güç sağlar. Çünkü çok önemli bir kastır. Küçük bir kas grubu gibi gözükmesine rağmen aslında çok etkili ve etken bir kastır. Yani sırt yaparken çekiş için tutuş kalitenizi iyileştirir. Biceps çalışırken ağırlığı bisepsinizde daha iyi hissetmenizi sağlar. Çünkü kuvvetli bir forearm kası bisepsinizin kuvvetlenmesi için de önemlidir. Şimdi süperset olarak yapıyoruz. Neydi Mert hareketin ismi? Hareketin ismi neydi?
Forearm.
Forearm reverse. Burada dirsek önemli. Tükenişe götürmek.
Çok iyi oluyor. Evet. Reverse wrist curl. Reverse wrist curl'ü bitirdik. Şimdi şimdi wrist curl. Süper set yapıyoruz. Ortaladım. Yine dirsek bench'te. Sert çektim. Yavaş bıraktım. Böyle.
Hadi bilek güreşi yapalım.
Yaparız. Sen setine gir. Bitiriyoruz. Son hareket. Reverse grip biceps curl. Forearm için müthiş bir bitirme hareketi. Barbell'ı yukarı kaldırdığımızda forearmlarımızı iyice sıkmamız çok önemli. Yani göstereyim hemen. Göğsümüze kadar çekmemiz ve iyice sıkmamız. Şu anda tükendi zaten artık. Bitti.
Kameraman bu işi yapıyor.
Forearm kalmadı artık. Kol da kalmadı. Evet. Ve böylece günü tamamlıyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı? Antrenman nasıldı? altı yedi harekette antrenman bitirdik. Bir de bunu yaptık.
üç yüz gramlık telefonu iki elde tutuyorum.
Forearm. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok o zaman, değil mi?
Evet.
Herkese iyi çalışmalar dilerim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.